Öncelikle heyecandan olsa gerek, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan önce ifade edilmesi gerekeni ben ifade etmek istiyorum. Hepinizden eee, özür dileyerek devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi saygıyla anarak sözüme başlamak istiyorum. Sayın Valim, muhterem hanımefendileri, Sayın AK Parti Ardahan Milletvekilimiz Orhan Atalay Bey, Sayın C H P Milletvekilimiz Ensar Öğüt Bey, Sayın Kars Valimiz ve eşi hanımefendi, Sayın Iğdır Valimiz ve eşi hanımefendi, Sayın Tugay Komutanım ve eşi hanımefendi, çok değerli protokol, değerli basın, sevgili Ardahanlılar, on beşinci Ardahan Ulusal Bal ve Kültür Festivali'ne hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. on beş yıl boyunca kutlanmasında başlan, başlangıcından beri emeği olan kurucular dahil, zamanın sayın valilerimiz, belediye başkanlarımız dahil, bu festivalin bugünlere getiren tüm emekçilere öncelikle teşekkür ediyorum. Bugüne kadar Allah'a şükürler olsun, huzur, kardeşlik, barış içerisinde festivallerimizi kutladık. Altıncı yıldır da beraber kutluyoruz. Altı yıldır bendenizle birlikte değerli belediye personelimiz ve tüm festivalde görev alan çeşitli kurumlarımız, sivil toplum örgütlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki festivallerimizde ana amaç folklorumuzun, değerlerimizin, kültürümüzün, potansiyelimizin ortaya çıkarılması, farkındalık oluşturulması ve bunlardan ekonomik bir faydaya dönüştürmek, sosyal faydaya dönüştürmek temel amaçtır. Biz de Ardahan Belediyesi olarak altı yıldır bu amaca hizmet etmek için gayret sarf ettik.
Bu amaca hizmet etmek için tabii ki Ardahan'da yaşayan nüfusumuzun en az beş katı il dışında büyük şehirlerde yaşamaktadır. Bugün büyük şehirlerimizden İstanbul başta olmak üzere aramıza katılan Ardahan Federasyon Başkanı ve yönetimi var. Çok değerli iş adamlarımız var. Çok değerli gurbetçi hemşerilerimiz var. Sizlere ve onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz beş yıl Ardahan'ımızın onlarca yıl, hatta bir asır birikmiş problemleriyle, ki kısaca bahsetmek istiyorum. Yüzde seksen toprak yollar şehir içi, yüzde yetmiş açığa giden kanalizasyon, hayvan pazarı şehrin ortasında, pazar yeri bulunmayan bir Ardahan, parkı bulunmayan bir Ardahan'la mücadele ettik. Yani altyapıyla, üst yapıyla mücadele ettik. Ardahan'ı bu anlamda çok ciddi mesafeler kazandırdık. Çok şükür doğalgaza da kavuştuk. Önümüzdeki beş yıl içe, için ise Ardahan'ın dönüşümünü sağlayacak, değişimini sağlayacak temel, köklü dönüşüm projeleriyle uğraşacağız. Estetik projelerle, yerel ve tarihi projelerle uğraşacağımızı sizlere vaat etmek istiyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki Bal Festivali'ndeyiz. Balla birlikte başladık, kültürle, folklorla elbette ki devam etmek zorundaydık. Adını da bu şekilde koyduk, devam ediyoruz. Ama balla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ardahan iki bin ile iki bin beş yüz rakımı arasındaki yaklaşık üç yüz tane çiçeğimizin, bitki çeşidinin nektar salgıladığı, bal salgıladığı çiçeklere sahip. Toplamda tabii ki bin beş yüzden fazla bitki çeşitliliğimiz var ama üç yüz civarında bal salgısı salgılayan, nektar salgılayan çiçeklerimiz var. Bu ciddi bir kıymettir, çok değerli bir potansiyeldir. Herkesçe, Ardahanlılarca, Türkiye'ce farkında olunması gereken bir değerdir. Bu değerimize sahip çıkmak zorundayız. Bu anlamda Ardahan'ın bu değerli yayla balını, bu sofralık şifalı balını sahtelerine kaptırmamak için burada belediye başkanı olarak Sayın Valimden, Sayın milletvekillerimden de destekle ve ilgili kurumlarımızın da mutlaka katkısıyla Ardahan'a sokturmamaya ben burada size söz vermek istiyorum.
Bu çok kıymetli bir zemzem gibi bir suya necaset katmaktır sahtesinin girmesi. Bununla asla müsamaha edemeyiz ve buna geçit veremeyiz. Bununla mücadele etmek zorundayız. Tüm üreticilerimizin, satıcılarımızın da buna dikkat etmesi lazım. Bizim çok milli bir değerimizdir. Ardahan'da sadece ve sadece Kafkas arısı gen bölgesi, gen merkezi olması da ayrı bir değerdir. Bununla birleştiği zaman bu bal bizim için çok önemlidir. Tabii ki bal ve petek bal yarışmaları yapıyoruz. Birkaç yıldır Kafkas ana arı üreticilerine de ödül veriyoruz. Kafkas ana arısının çok önemli özellikleri var. Herkesçe bilinen hortumunun uzun olması, her türlü çiçeğe ulaşarak nektarı derinlerden almasının yanında en önemli özelliği Cenab-ı Hak yaratmış bu kısa yaz sezonu yaşayan bu coğrafyada, bu ekosistemde en kısa zamanda en yüksek verimi sağlayacak, hem sayı olarak hem kalite olarak bal üretimini gerçekleştirecek bir e, ırktır, bir e, fenotiptir. Bunun için bu kıymetimize de sahip çıkmamız lazım. Tabii ki polen baldan da güçlü, çok önemli bir değer. Ardahan Nisan'ın ortalarından Eylül'ün ortalarına kadar polen üretimi devam eden bir floraya sahip. Bugüne kadar polen üretimiyle ilgili üreticilerimiz ciddi bir çalışması olmadı. Önümüzdeki yıllardan itibaren de polen üretimi için de ödül koymak istiyoruz. Farkındalık oluşturmak istiyoruz. Buradan da bu hususu sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki biz, biz burada huzurla, kardeşlikle, neşeyle, değerlerimizle kavuşurken, akrabalar birbiriyle buluşurken, hemşeriler birbiriyle kaynaşırken elbette ki dünyada bazı sıkıntılar da yaşanmıyor değil. Bunlardan bir tanesi de hepimizce son günlerde bildiğimiz İsrail işgali altındaki bölgeler ve Gazze sorunu. Ateşkes imzasını bile dün bozup katliama devam eden bu katliamları buradan kınıyoruz, İsrail'i kınıyoruz. Allah on katliama, zulme uğrayanlara da sabır metanet versin diyoruz, güç kuvvet versin diyoruz. Tabii ki son günlerde Ardahan'ımızda taziyelerimiz var. Cenab-ı Hakk'ın e, takdiriyle tabii ki Hakk'ın rahmetine kavuşanlar var. Biz bu değerli hemşerilerimize de Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Allah rahmet etsin, yakınlarına sabır diliyoruz. Ve festivalimizin ana amacı olan hemşeri kaynaşması, folklorumuzun, değerlerimizin, potansiyelimiz ortaya çıkmasına da e, inşallah onların hoşgörüsünü bekliyoruz.
Festival programımız bugün yine yerel ve e, ulusal sanatçılarımızın türkülerimizi, değerlerimizi, hüzünlerimizi ifade ettiği sanat etkinlikleriyle, halk oyunlarıyla devam edecek. Yarın yine aynı şekilde burada devam ettikten sonra kalemizde, Ardahan'ın tarihi kalesinde Ardahan'ın bugüne kadar duyulmamış, çok gizli, çok değerli, çok içerikli türkülerinin de ifade edildiği Ardahanlı T R T sanatçılarımız, çok önemli akademik kariyer olan sanatçılarımız folklor ekipleri eşliğinde kalede konser verecektir. Buradan sizleri bu etkinliğimize de davet etmek istiyorum. Tabii ki bu çerçevede tekrar sayın valilerimize bizi onurlandırdığı için, çok değerli iş adamlarımıza, sivil toplum örgütü başkanlarımıza, sayın müdürlerimize, çok değerli Ardahanlı hemşerilerimize, sizlere, hanımefendilere, büyüklerimize, küçüklerimize, misafirlerimize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada festivalimize sürekli destek veren, maddi katkı yapan iş adamı Ersoy Turan hemşerimize, Özgür Erde, Ender, Erdem İncesu hemşerimize, İsa Aktaş e, abimize, Eşref Dağ beyefendiye, Ercan Çelik e, beyefendiye ve değerli iş adamlarımıza, Ardahan'ın bugüne kadar festivalin ayakta kalması için destek veren e, ve fedakar, cefakar Ardahan esnafına teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Tabii ki festivalin güvenlik boyutu da var, hizmet boyutu da var. Emniyet Müdürlüğümüz ve güvenlik kuvvetlerine, polisler, polis hemşeriler, e, polis memurlarımıza, amirlerine, jandarma komutanlığımız ve görevlilerine, AFAD Müdürlüğümüz ve ekibine, spor müdürlüğümüze, biliyorsunuz dün de e, yine aşıklık geleneğinin önemli e, etkinliği halk, e, Milli Egemenlik Parkımızda icra edildi. Saat on beşte de Rahvanat yarışması düzenledi. Burada da katkıları oldu. Spor Müdürlüğümüz, Kültür Müdürlüğümüz, bunlara da bu müdürlüğümüz ve personeline de teşekkür ediyorum. Sayın Valime de bütün bu programları, bu görevlilere gerekli talimatları verip himaye ettiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Ve yine sayın vekillerimize katıldıkları için, siyasi parti temsilcilerimize, il başkanlarımıza, e, il genel meclis üyelerimize, ilçelerden gelen belediye başkanlarımıza, Göle ve Anak, belediye meclis üyelerimize de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Güzel bir Ramazan bayramı geçirdik. Festivali huzurla, neşeyle geçiriyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta yapılacak Türkiye tarihinde ilk defa halkın oyuyla milletimizin iradesinin yansıyacağı Cumhurbaşkanlığı seçiminde huzurla, hayırla, başarıyla geçmesini de diliyorum ve hepinize saygılarımı iletiyorum. Hoş geldiniz diyorum.